Merhaba değerli dostlar. Daha önce üzerinde sıklıkla durduğum ve bugün sizlerle de paylaşmak istediğim bir konuyu ifade etmek istiyorum. Neden teorik anlamda bildiğimiz ve kabiliyetimiz olan şeyleri pratiğe dökemiyoruz? Neden başlangıçlar konusunda cesaret bulamıyor ve motivasyonumuzu koruyamıyoruz? Tabii ki bunun birçok nedeni var. E, fakat genel olarak ifade edeceksek e, bir kısmından bahsetmek istiyorum. E, bahaneler sunuyoruz öncelikle. Nasıl bahaneler? Yani benim şu an durumum ve konumum yeterli değil, o yüzden harekete geçemiyorum. E, veya çok zamanım yok, o yüzden harekete geçemiyorum. Veya bu konuda çok e, yeterli görmüyorum kendimi gibi e, başlangıç noktasında kendimizi harekete geçiremeyecek bahaneler sunuyoruz. Diğer bir mesele ise eleştirilmekten korkuyoruz. Ben bunu yaparsam ya insanlar beni eleştirirse, ya benim kusurlarımı bulursa, ya bu konuda ben hata yaparsam gibi kaygılar taşıyoruz. Bu konuda şu fikir sizi biraz olsun rahatlatabilir ve cesaret verebilir diye umut ediyorum. Herkese iyi gelmek zorunda değilsiniz. Edindiğiniz bilgiler ve tecrübeler noktasında pratiğe geçtiğinizde birileri bir yerlerde muhakkak sizden istifade ediyordur. E, bu fikri benimsemek size cesaret kazandıracak ve yapılan hataları tolere etme fırsatı ve daha iyi arama konusunda e, sizi motive edecektir. Başlangıçlar sancılıdır ve güçlü bir irade ister. Sizler düşüncelerinizi yönettiğiniz e, ve kendinize olumlu telkinler verdiğiniz zaman kaygılarınızın üstesinden gelmiş olacaksınız ve başlangıçları yeni kapılar aralama konusunda cesaret kazanacaksınız. Evet değerli dostlar, yeni başlangıçlara kapı aralayanlar için ben de iyi dileklerimi sunuyorum. Herkese hayırlı günler.